Oyuncu Sermiyan Midyat adı son dönemde şiddet başlığıyla anılan isimlerden biri. Eski sevgilisi Sevcan Yaşar darp edildiği gerekçesiyle Midyat'tan şikayetçi olmuş, dava açılmıştı. Savcı iddianameyi tamamladı. Sermiyan Midyat'ın 8 yıla kadar hapsi isteniyor.
Otur şurada konuşacağız.
Benim konuşacak bir şeyim yok baba.
Önce hakaret ve tehdit, ardından da şiddet.
Eğer o kapıdan çıkarsan
Çıkarsam?
Seni öldürürüm.
Öldür o zaman.
Sermiyan Midyat ve eski sevgilisi Sevcan Yaşar mahkemelik oldu. Midyat'a 3 ayrı suçtan 8 yıla kadar hapis sistemiyle dava açıldı.
Vatan haini ilan edilmişim.
Oyuncu Sevcan Yaşar'ın Nisan ayında aynı zamanda meslektaşı olan eski sevgilisi Sermiyan Midyat'tan şiddet gördüğü iddiası gündeme bomba gibi düşmüştü.
Ben hayatım boyunca ismimden çektiğim kadar hiçbir şeyden çekmedim abi.
İddiaya göre Midyat, Sevcan Yaşar'a önce hakaretler savurmuş, hatta genç kadını yerde sürükleyerek tekmelemişti.
Düzgün konuşuyorum. Bu adam senin doğum gününü nereden biliyor?
Ne bileyim nereden biliyor?
Yaşar hemen darp raporu aldı ve 46 yaşındaki Sermiyan Midyat'tan davacı oldu. Şikayet dilekçesinde gördüğü şiddetin ilk olmadığını ama bardağı taşıran son damla olduğunu öne sürdü. Midyat'ın karakolda Yaşar'a senin cesedin çıkacak buradan sözleriyle işsiz bırakma tehdidi de dosyaya girdi. İddiaları yalanlayan Sermiyan Midyat da boş durmayarak karşı dava açtı. Onun da gerekçesi aynıydı. O da darp edildiğini öne sürüyordu.
Sadece bazı sınavları geçmeleri gerekiyor.
Aradan geçen 6 aylık süre sonunda savcılık iddianamesi tamamlandı. Savcılık, Midyat hakkında kasten yaralama, zincirleme şekilde tehdit ve hakaret suçlarını işlediği gerekçesiyle 8 yıla kadar hapis istedi. Mahkeme de iddianameyi kabul ederek duruşma günü belirledi.
Esra. Bak.
İlyas lütfen gecemizi berbat etme.
Sermiyan Midyat'ın açtığı karşı davada da Sevcan Yaşar için basit yaralama suçundan 1 yıla kadar hapis cezası talep edildi. Gözler şimdi ilerleyen günlerde hakim karşısına çıkacak olan iki oyuncuda.
Adam gibi otur şurada konuşacağız.
Benim konuşacak bir şeyim